10. sınıflarım hepinize selamlar. Ben Akın Hoca. 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık videosu ve son hamle videosuyla karşınızdayım. Sizler için konu anlatımı yaptım. 2. dönem 1. yazılı konu anlatımı. Aynı zamanda soru çözdüm. Soru videosu yaptım. Bu da ne oldu? Son hamle videosu oldu. Genellikle sınavdan bir gün önce izleyeceksiniz. Duygularınızı tahmin edebiliyor muyum? İşinize yarar mı? Tabii ki yarar. Niye? Çünkü ne yaptım biliyor musunuz? İnternette hocanızın faydalandığı siteleri analiz ettim. Ona göre bir yazılı hazırlık videosu, son hamle videosu hazırladım. O zaman son hamlemizi yaparken sloganla başlıyoruz. Akın var, coğrafyaya akın, coğrafyayı zapt edeceğiz. Coğrafyanın zaptı yakın. Evet, şimdi birinci sorudan başlayalım. Ne diyor bize? Diyor ki ekvatoral yağmur ormanları hakkında bilgi verin. Ekvator deyince ya benim aklıma öncelikle gelmesi gereken temel unsur şu. Nedir? Hemen söyleyeyim size. Bir, burası yıl boyu yağış alan bir yer. Tamam mı? Yağış var. Burada yıl boyu yağış var. Yağışın varlığı, bir yer yıl boyu yağış alıyorsa ne olur? Uzun boylu ağaçlar olur. Uzun boylu ağaçlar. Güzel. Genellikle bunların boyu kaç metre? Hemen söyleyeyim size. 50-60 metre boyunda ağaçlar meydana gelebiliyor. Daha sonra bu ağaçlar sıcak olduğu için, ekvator sıcak olduğu için yaprakları geniş oluyor. Tamam mı? Bir yer sıcaksa, yükseltisi azsa ağacın yaprakları geniş ama yükseğe çıktıkça, iklim değiştikçe, yani hava şartları değiştikçe, soğuma başladıkça ne oluyor? Tabii ki ağaçların yaprağı şöyle genişken kendini iğneye çevirebiliyor. Anlaşıldı değil mi? Mesela bak şöyle iğne ama şöyle geniş yapraklı olabiliyor. Bak şöyle geniş yapraklı ama böyle yükseğe çıktıkça, sıcaklık düştükçe hop iğne yaprağı dönüşebiliyor. Mesela çam ağacı iğne yapraklı. Onun dışında burada bu ağaçların, ormanların bulunduğu yer balta değmemiş ormanlar olarak adlandırılıyor. Niye balta değmemiş? Çünkü buraya insan müdahalesi oldukça zor. İnsan buraya müdahale edemiyorsa canlarım. Peki nüfus nasıl olur? Tabii ki burası nüfusun seyrek olduğu bir yer. Anlaştık mı? Nüfusun seyrek olduğu bir yer olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, buranın yıl boyu yağışlı olduğunu, uzun boylu ve geniş yapraklı ağaçların olduğunu, bir diğer adının balta değmemiş ormanlar olduğunu bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Anlaştık mı? Bir de ekvatorun toprağı var. Laterit. Genellikle bu bitki örtüsü, bu ormanlar hangi toprak altında gelişiyor? Tabii ki laterit altında gelişiyor. Onun dışında geliyorum ikinci soruya. Yeryüzü şekilleri bitki örtüsünün dağılışını nasıl etkilemektedir? Öncelikle şöyle bir dağ çiziyorum, tamam mı? Diyorum ki bak burada yükselti az. Burada yükselti fazla. Onun dışında hemen bakıyorum.
Şurada normal bir durumdayım. Anlaştık mı? Bak, yükseğe çıktıkça sıcaklık düşer. Sıcaklık düşeceği için genellikle bitkilerin yaşam şartları değişir. Genellikle yükseltisi az olan yerler ve iklim şartları uygun olan yerlerde geniş yapraklı ağaçlar yaygınken şöyle üst kısımlara gittikçe, mesela buradan şuraya doğru gittikçe, yükseğe çıktıkça ağacın yaprağı genişse iğne olmaya başlar. Daha sonra çok çok yükselip şuraya geldikçe artık ağaç falan da ortada kalmaz. Çünkü yükseğe çıktıkça sıcaklık düşer. Anlaştık mı? Sıcaklığın düşmesi genellikle bir ağacın yeşerebilmesini, yetişebilmesini zorlaştırabilir. O zaman diyorum ki genellikle kuşaklar oluşturur. Kuşaklar oluşturur. Anlaşıldı mı? Mesela burada diyelim ki geniş yapraklı ağaçlar var, yükselti az. Daha sonra yukarı çıktım, hava soğudu. Karışık yapraklı oldu. Yani işin içine hem iğne yaprak hem geniş yaprak girdi. Daha sonra gittim böyle iğne yapraklıkları gördüm. Daha sonra en üst zirvelere falan çıkmaya başladıkça ağaç örtüsü ortadan kalktı. Hoppala artık dağ çayırlarına rastlamaya başladım. İşte yeryüzü şekillerinin bitki örtüsü üzerindeki etkisi genellikle bununla açıklanmaktadır. Çünkü yükselti neyi etkilemektedir? Tabii ki iklimi etkilemektedir. Zaten ormanı, ağacı meydana getiren de bizzat iklimdir. Güzel. Geldik bir diğer sorumuza. Diğer sorumuz bize diyor ki yeryüzünün belirli bir bölgesinde yaşayan ve başka sahalarda rastlanmayan bitki türlerine endemik bitki denir. Ülkemizde bitki türlerinin yaklaşık 1/3'ü endemiktir. Ülkemizdeki endemik bitkilere iki tane örnek veriniz diyor. Bu sınav sorunuz olabilir. Endemik demek nadir görülen ve bir yere ait olan demektir. Mesela genellikle başına bir sıfat gibi bir şey getireceksiniz. Akın deyince bir sürü akın var ama akın akın coğrafya deyince sadece bir tane var. O da karşınızda. Mesela gül diyeyim. Gül endemik mi? Hayır. Ama kara gül dersem endemik olur. Peki nereye aittir? Şanlıurfa'ya aittir. Halfeti ilçesine aittir. Al, birinci örneği bu şekilde verdik. Onun dışında lale dedim. Endemik mi? Hayır. Ama başına bir şey getiririm. Ters lale derim. Bu sefer ne olur? Endemik olur. Genellikle Erzurum, Hakkari taraflarında görülür. Anlaştık mı? Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. Al, iki tane örnek verdik. Hatta hurma derim. Endemik mi? Hayır. Ama Datça hurması dersem Muğla taraflarında Datça'ya ait olur. Endemik olur. Anlaştık mı? Var mı bir problem? Bence olmamalı. Güzel. Şimdi geliyorum diğer soruya.
Diyor ki demografi kavramını açıklayın ve bağımlı nüfus kavramını açıklayın. Demografi tek kelime, nüfus demek. Demografi nüfus demek. Anlaştık mı? Var mı bir problem? Demografi nüfus demek. Peki hocam bağımlı nüfus nedir? Bak şimdi bir ülkenin 0-14 yaş arası yaş grubu vardır. Onun dışında 15-64 yaş vardır. Bir de 65 yaş üstü nüfusu vardır. 0-14 yaş çocuk nüfus. Çocuklar ne olur? Velilerine, ailelerine bağımlı olur. O zaman 0-14 yaş arası nüfus bağımlı nüfustur. 15-64 yaş arası genellikle aktif nüfus, yani iş görebilen, bir işe yarayabilen nüfus olarak ortaya çıkıyor. Çalışan, eden. 65 yaş üstü nüfus ise yaşlı nüfustur ve bağımlıdır. Yaşlılar da bağımlıdır. Anlaştık mı? O zaman ne diyorum? Diyorum ki 0-14 yaş arası ve 65 yaş üstü nüfus bağımlı nüfusu ifade etmektedir. Anlaştık mı? Tamamen bu. Bir ülkede 0-14 yaş arası nüfus fazlaysa doğum oranları fazla. Doğum oranı fazla olan ülke gelişmemiştir. Çünkü kadın toplumsal hayatta değil, evin içindedir. Onun dışında bir diğeri 65 yaş üstü yaşlı nüfus genellikle Avrupa'da fazladır. Çünkü yaşam standartları yüksektir, beslenme şartları iyidir, sağlık sistemi gelişmiştir ve yaşlı nüfus buralarda fazla olarak karşımıza çıkacaktır. Demografya nüfus demek. Demografya, demografya, demografya nüfus demek. Anlaştık diye düşünüyorum. Şimdi ilerliyorum. Güzel. Beşinci sorumuz. Diyor ki doğal nüfus artışı yüksek olan ülkelere iki tane örnek veriniz. İki tür nüfus artışı var. Bunlardan bir tanesi doğal nüfus artışı. Doğal derken doğum, yani doğum nüfus artışı olarak aklında kalsın. Doğumlarla artacak. Gelişmeyen ülkelerde doğum oranı fazladır. Mesela Nijerya diyebilir miyiz? Evet. Hindistan diyebilir miyiz? Evet. Anlaştık mı? Güzel. Bir de gerçek nüfus artışı var. Gerçek nüfus artışı ise hem doğumla hem de göçle artıyor. Genellikle göç alan yerlerde gerçek nüfus artışı yüksek olabiliyor. Bu da gelişen yerlerde karşımıza çıkacaktır canlarım. Gerçek nüfus artışı bu şekilde. Güzel. Diyor ki yukarıdaki hangi nüfus sıçraması hakkında bilgi verilmiştir? Nüfusun sıçradığı, patladığı, aniden yükseldiği dönemler sıçrama dönemidir. 3 tane sıçrama dönemimiz var. Bunlardan birincisi birinci sıçrama. Birinci sıçramayla beraber ben şunu yaptım. Alet yaptım. Bak alet yaptım, tamam mı? Daha sonra avcılık yaptım. Avcılık şartlarım iyileşti. Beslenme şartlarım güzelleşti. Ve rahata erdim. Rahata erince çocuk yapmaya başladım. Hop nüfus sıçradı. Birinci sıçrama alet yapımı. İkinci sıçrama tarım devrimi. Toprağa buğday düştü. Toprak işlendi. İnsan yerleşik hayata geçti. Yerleşik hayata geçen insan artık böyle çocuk sayısını arttırdı. Evler yaptı. Evlerin bahçesinde oynamasını istediği çocukları hayal etti ve gerçekleştirdi. Hop nüfus sıçradı. O zaman ikinci sıçrama dönemi nedir?
Nedir? Hemen sen söyle. Tarımdır. Üçüncü sıçrama dönemi sanayidir. Sanayi devrimidir. Sanayi devrimiyle beraber kırdan kentlere yoğun bir göç. Daha sonra insanların yaşam şartları kolaylaştı. Daha çok işte hizmet sektörüne geçtiler ve rahata eren insan hop yine nüfusu arttırdı. Güzel. Peki buraya bakalım. Diyor ki yerleşik hayata geçmiş. Hayvanları evcilleştirmiş, tarımla uğraşmış. O zaman bize hangi dönemden bahsediyor? İkinci sıçrama döneminden bahsediyor. İkinci sıçrama dönemi neydi? Tarımdı. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Yok. Evet. İkinci Dünya Savaşı'nda, pardon, direkt sorunun cevabını verdik ya. <laughs> Diyor ki ülkemizde 1945 yılında nüfus artış hızının düşmesinin nedeni nedir? Hemen söyleyeyim. İkinci Dünya Savaşı'dır, tamam mı? İkinci Dünya Savaşı'dır. Hocam İkinci Dünya Savaşı'na girdik mi? Hayır, İkinci Dünya Savaşı'na girmedik ama her an girebiliriz diye ne yaptık? Seferberlik ilan ettik ve nüfus artış hızımız düştü. Bunu unutmuyorsunuz. Onun dışında Türkiye'de 2020 yılında nüfus artış hızı pandemiden, 2023 yılında ise en düşük nüfus artış hızımızın olduğu yıldır. O da ne zaman, neden dolayı? Tabii ki doğal afet, yaşadığımız bu üzücü olaydan dolayı. Ve unutmamanız gereken bir kavram daha var. Nüfus miktarı hiçbir zaman düşmez. Hocam pandemi, hocam doğal afet, bunlar nüfusu düşürmez mi? Hayır, düşürmüyor. Çünkü vefat eden kadar doğan insan sayısı da var. Nüfus düşmez, düşen nüfusun artış hızıdır. Nüfus artış hızı nüfusun bir diğer yıla göre ne kadar artıp ne kadar azaldığını ifade etmektedir. Güzel. Şimdi diyor ki bir diğerinde ülkemizde tarım faaliyetlerinin yoğunlaştığı verimli ovalar yoğun nüfuslanmıştır. Bu ovalara iki tane örnek veriniz. Şimdi genellikle akarsuyun taşıdığı malzemeyi denize dökeceği yerde biriktirmesiyle oluşan ovaların adı delta ovalarıdır. Bu akarsu içerisinde bir malzeme taşır. Taşıdığı malzemenin adı alüvyondur. Onu burada biriktirdiği zaman akarsu birçok yerden geçtiği için, tamam mı? İçerisinde mineral olur ve bu ovaların, delta ovalarının toprağı verimli olur. Bunlardan bir tanesi tabii ki Çukurova'dır. Bir tanesini de nereye örnek verebiliriz? Orta Karadeniz'de Bafra Ovası'nı örnek verebiliriz. Verimli ovalar, nüfus burada yüksek. Anlaştık mı? Evet, bak Çukurova ve Bafra diye yazmışız. Anlaşılıyordur diye örnek verdik. Güzel. Evet, konumuz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hocam daha geniş Bir konu çalışması yapmak istiyoruz diyorsanız 50 dakikalık video kanalda duruyor. Onda aklınıza gelebilecek çıkma ihtimali yüksek olan her türlü soruyu çözdüm. 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık olarak yükledim. Ona bakabilirsiniz. Bu son hamle videosu. Bu nasıl izlenecek? Sabah kalktın mı? Okula mı gideceksin? Bir izle. Onun dışında sınav gecesi uzun videonu izledin, bitirdin. Bir de buna bakmak istiyorsun. Hop bir göz at. Anlaştık mı? Sizleri seviyorum. Umarım yarın hepiniz sınavdan 100 puanı alırsınız, çıkarsınız. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Siz emeği biliyorsunuz. Emek veriyorsunuz. Ben de emek veriyorum. Sizler için sürekli içerikler üreteceğim. Bunun için sizden bir destek bekliyorum. Sadece bir tuşa basmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. 100 almanız dileğiyle sizleri seviyorum.